Hayatın içerisindeyiz hepimiz. Ee, bu nedenle de elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Bizden önce kulübü kuranların da katıldığı şeyler var, etkinlikler var. Bunlar içerisinde işte huzur evlerinin ziyaret edilmesi, okulların ziyaret edilmesi, ee, yakın zamanda mesela e, kan bağışına dikkat çekmek için düzenlenen çok büyük bir kortej oldu. Tokat'ta ona katıldık. Sivas'ta bugün e, öğleden sonra organ bağışı ile ilgili bir e, şey vardı. Proje ve tanıtım vardı. Ona dikkat çekmek için Sivas'ın bütün motorcuları toplanmaya çalıştı. Orada yer almaya çalıştık. Elimizden gelen e, her şeyi bu anlamda yapmaya ve gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Motorun, e, motorun biraz daha e, fark edilir olması, sürücülerin motosiklet e, kullanıcılarına biraz daha anlayışlı davranmalarını e, bekliyoruz. Bu yönde de işte söylendiği gibi bizim kendi içimizde de eğitim çalışmalarımız oluyor. Sivas'taki diğer motor grupları da bu eğitim çalışmalarını gerçekleştiriyorlar. Daha bilinçli e, olmaya, daha bilinçli bir trafik kullanıcısı olmaya e, çalışıyoruz. E, araç kullanıcılarından da bu anlamda e, motor kullanıcılarına karşı anlayış ve destek bekliyoruz.
Ee, bizim kulübümüz e, iki bin on üç yılında kuruldu. Yaklaşık otuz ilde şubemiz var. Ee, kimi zaman üyelerimiz artmış olsa da şu anda yüz ellinin üzerinde üyemizde tüm Türkiye çapında sürüşlerimiz var. Kulübümüzün asıl amacı motor sporlarını yaygınlaştırmak, motosiklet sürücülerinin eğitimlerini, e, eğitimli ve bilinçli sürmelerini sağla, sağlamak. Ee, bunun haricinde güvenli sürüş eğitimleri sağlamak ve bunu bir etkinlik içerisinde üyelerimize sevdirmek, insanlara sevdirmek e, genel amaçlarımız olarak sayılabilir. Yani tehlikesi tamamen eğitim ve bilinçli sürme ile alakalı bir şey. Motosiklet kesinlikle tehlikeli bir araç değil. Sürücü tehlikeli. Siz dikkatli sürerseniz, önlemlerinizi alırsanız, kılı, kıyafetlerinizi önlemlerinizi alırsanız hiç de tehlikeli bir sürüş sağlamıyor size. Tam tersine güzel bir sürüş sağlıyor.
Teşekkürler.
Çünkü motosiklet, e, motosikletle bir yere gidilmez. Motosiklete gezilir. Temel felsefe bu olması lazım.
Ee, ismim Muammer Şahin. Sivas Türk Riders Motosiklet Kulübü'ndeyim.
Ee, Türkiye yol kaptanıyım. Yol kaptanı genel olarak illerde yol kaptanı gidilecek yolların, gidilecek rotanın güzergahındaki molaları, benzin istasyonlarını, e, sürüşteki arkadaşların güvenliğini sağlayan arkadaştır. Motosiklet sporları hakkında ben birçok motosiklete biniyorum. Çapır motosiklete bindiğim gibi. Motosiklet ayrı bir dünya. Bizim amacımız motor sürmek. Sadece sürüyoruz yani. Onun dışında pek diyebileceğim bir şey yok.